Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz ve Tevbe suresi üzerinde sohbet ediyoruz. 48. ayeti kerimeye gelmiştik ve bu ayeti kerimelerin hepsi cihada katılmayan münafıkların durumunu açığa vuruyor ve haleti ruhiyelerini ortaya koyuyordu. Ve buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ ابْتَغَوُا الْفِتْنَةَ مِنْ قَبْلُ وَقَلَّبُوا لَكَ الْاُمُورَ hatta ca'el hakku ve zahara emrullahi ve hum kârihun. Bunlar diyor sadece şu anda değil, baştan başa her zaman diyor fitne isteyen insanlar diyor. Bunlar fitneyi her zaman isterler. Yani sadece cihad esnasında değil. Ve bunlar senin için daha önce işler çeviriyorlardı. Bir takım işler çeviriyorlardı. Karanlık işler çeviriyorlardı. Hep yani niyetleri kötü, arzuları kötü ama Allah'ın emri geldi ve Allah'ın emri galip geldi. Müslümanlar zafere erdi, erecekler ve bunlar ortada kalacaklar. Yani istemese de, yani her ne kadar fitne çıkartmayı isteseler, senin hakkında bir takım oyunlar, dalavereler çevirseler de Allahu Teala onların durumunu, gerçek yüzlerini ortaya çıkaracak. Onlar istemese de bu şekilde yani zafer İslam'dan, Müslümanlardan, Resul'den sallallahu aleyhi ve sellem'den yana olacak ve kendiler mağlup olacaklar. Kendilerin bütün yani gerçek yüzleri ortaya çıkacaktı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minhum men yekulu zenni ve la teftinni. Onlardan hele bir kısmı vardı ki gerçekten yani çok küstahtılar. Yani bu münafıklar yani öyle aşırı giden küstahlıklar yapıyorlardı ki hepsi değil, bir kısmı özellikle. Yani fitne isteyen hepsi de ama küstahlıkta ileri giden, mesela rivayete göre Ced bin Kays. Ced bin Kays diye bir münafık. Yani bu münafıklar biraz sonra gelecek. Yani kelli felli insanlar ha. Yani bazılarımızın zannettiği gibi mesela nedense insanımızın yani hemen gözünün önüne münafık denilince böyle fotoğraf alarak böyle pısırık, uyuz, kıyıda köşede. Hayır, öyle değil. Yani asr-ı saadetteki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının içerisindeki münafıkların hepsi böyle kelli felli adamlar, zengin adamlar, durumları iyi adamlar. Rivayete göre bir tane mine fakir varmış ha. Hepsi güçlü, zengin, gösterişli. Yani malıyla, mülküyle, evladıyla, fiziki yapısıyla böyle gösterişli insanlarmış. Ve onun için Bunlardan bazıları çok çok daha böyle haddi aşarak geliyorlar ve Peygamber Efendimiz'den izin istiyorlar ve diyorlar ki "Vela teftinni", bana izin ver ve beni fitneye düşürme diyor. Rivayete göre şunu diyor, geliyor bizzat, yani Allahu Teala yani detayı teferruatı burada açıklamıyor. Geliyor diyor ki işte ben diyor, yani herkes bilir diyor, kadınlara çok düşkün birisiyim diyor. Ben diyor oraya gittiğimde diyor, Bizans'a gittiğimde Rumların diyor işte güzel güzel kadınlarını gördüğümde diyor, yani hiç ben kendime sahip olamam, ben fitneye düşerim, gel bana izin ver beni fitneye düşürme diyor. Yani güya bir taraftan da yani dikkat edin, güya takva olduğunu mu söylüyor, neyi söylüyorsa böyle bir küstahlık yapıyor. Yani bir anlamda yani günaha sokma beni, fitneye sokma. Yani ben seninle cihada gidersem Bizans'a, orada onların o güzel güzel kadınlarını görürsem efendim ben dayanamam. Yani fitneye düşerim, gel beni fitneye düşürme diyor Peygamber aleyhissalatü vesselama. Ela, dikkat edin diyor. Dikkat edin, fil fitneti sekatu. Onlar fitnenin içine bizzat düşmüşlerdir zaten. Onların şu halleri, bu durumları fitnenin ta kendisidir. Fitneye düçar olmuşlardır. Fitnenin içinde yüzüyorlar onlar zaten şu anda buyuruyor Allahu Teala. Ve inne cehenneme lemuhaydatun bil kafirin. İyi biliniz ki cehennem kafirleri ihata etmiştir. Kuşatı vermiştir. Kafirler cehennemin içerisinde kuşatılmışlardır. Cehennem onları böyle çepeçevre kuşatmıştır buyuruyor. Burada da yani aynı insanlar demek ki kafir sayılıyor. Yani neticede oraya varınca artık onlar Allah'ı, ahiret gününü inkar eden kişiler olduğu için tekrar Allahu Teala onlara bu ismi veriyor. Başka bunların özellikleri, yani dikkat ediniz aziz ve muhterem izleyenlerim, yani münafıkların özellikleri kolay kolay değişmiyor. Bunlardan birisi de in tusibike hasenetün tesühüm. Resulüm, sana bir güzellik eğer gelirse, sana bir güzellik isabet ederse, Allah sana bir güzellik, yani bir zafer, bir iyilik, yani eğer lütfederse üzülürler. Üzülürler. Yani burada da hemen nifakları ortaya çıkıyor.
Yani hem peygambere iman ettiklerini, onunla beraber olduklarını söylüyor. Bunlar ve sonra olur ya gerek savaş esnasında gerek başka bir şekilde eğer Peygamber aleyhissalatü vesselama bir güzellik gelir, nail olur, bir güzelliğe vasıl olur, nail olursa onları üzer diyor. Onlar bundan dolayı üzülürler. Ve in tusibike musibetün, eğer olur ya sana bir musibet gelirse, hastalıktı, mağlubiyetti, Uhud'da olduğu gibi buna benzer, eğer bir mağlubiyet, bir musibet gelirse sana Resulüm, kad ehazna emrana min qablu ve yetevellev ve hum ferihun. Biz tedbirimizi almıştık önce. Biz böyle yanlışları yapmayız. Yani biz akıllı insanlarız. Biz böyle musibetlere şey yapmayız yani. Aklı başında insanlarız. O musibetler bize gelmez. Biz tedbirli insanlarız. Yani eğer biz cihada gitmemişsek veya savaşa gitmemişsek bir bildiğimiz var bizim elbette diye buna benzer. Yani düşünün, bunu sadece asr-ı saadete götürme değil, günümüze de getirin. Yani bu münafıkların, nifak ehli olan insanların ayrılmayan özellikleridir. Yani Müslümanların başına bir iş geldiğinde onları görürsünüz. Akıl verici şekilde görüşlerini beyan ederler. Hep akıllılardır kendileri. Yani eğer Müslümanlar bir belaya düçar olmuşlarsa elbette bunu hak etmişlerdir canım. Yani bu gözle bakarlar. Elbette hak ettiniz. Ya bizim gibi akıllı olsaydınız, tedbirinizi alsaydınız, bu işin tedbiri var. Biz biliriz bunun tedbirini. Ve eğer biz bir şey yapmamışsak bunda bir yani akıllılığımızdandır, tedbirimizi alışımızdandır. Evet, bu münafık ağzıdır. Günümüzde çok görürüz. İslam adına mücadele verirken yani bir takım insanlar yani hem katılmazlar hem de daha sonra size akıl verirler. Yani olacak şey değildi canım, şu sizin yapmaya çalıştığınız şeye bakın. Olur mu yani bu? Biz bilmiyor muyuz yani? Biz bu işi yapmasını bilmiyor muyuz? Biz yapmıyorsak mutlaka yani bir bildiğimiz vardır. Onun için yapmamışızdır. İşte bak yaptınız, başınıza ne geldi? İşte adım attınız, yola çıktınız, bir şeylere teşebbüs ettiniz. Yani güzel bir şey yapmaya güya kendinize yeltendiniz, işte varacağı netice budur. Dikkat ediniz, bunlar münafıkların kalıp sözleridir. Yani bunlar kalıplaşmış sözleridir. Her asırda bunu dile getirirler. Ama söylediğim gibi Allahu Teala'nın buyurduğu gibi eğer bize bir iyilik nasip olursa, Rabbim bize bir başarı, bir zafer lütfeylerse bundan dolayı da üzülürler.
Onların hemen gözlerinden, yüzlerinden bunu anlarsınız siz. Ha, aziz ve muhterem izleyenlerim, yani bu sureyi işliyoruz diye hemen münafık avına çıkmayalım. O ayrı bir olay. Yani herkesi işte münafık gözüyle görme falan şeysinde değiliz. Ama bunları bilmemizde de fayda var. Niye? Aksi takdirde Allah korusun moralimiz bozulur bizim. Görüyor musun? Bu adamların dediği doğru herhalde. Bunlar bizden akıllı falan diye düşünürsek öyle ya, Allah için, İslam için bir faaliyete teşebbüs ediyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Diyelim ki başaramıyoruz. Yarı yolda kalıyoruz. Hatta başında, işin başında yani iş geri tepiyor, yapamıyoruz. Ama niyetimiz iyi, her şeyimiz güzel. Hemen işte bunlar devreye giriyor. Ve bu da Allah korusun sadece onların sevinmesiyle kalmıyor. Bizim moralimizi bozduğu gibi bizi kendi yaptığımız hayırlı güzel işlerimizden de şüphelendirirler bunlar. Ya bunlar da işte kelli felli adamlar falan. Bunların da bir bildiği var herhalde. Demek ki biz gerçekten mi yanlış yaptık? Gerçekten yapmayacak mıydık acaba bu işi de yaptık der gibi. Dikkat ediniz, İslam davasını yani tamamen baltalarlar. Aziz ve muhterem izleyenlerim, yani bu ayeti kerimelerden çıkarmamız gereken tek şey münafık avına çıkmak değil. Ha, bu ayete göre işte şu da münafık, sen de münafıksın, öteki de münafık gibi bir ava çıkmak değil, damgalamak değil de kendimize dikkat edeceğiz. Münafıklar bizim moralimizi bozmamalıdır. Zafer Allah'tandır. Her şey Allah'tandır. Gelen ayeti kerimelere bakınız. Yani o kadar güzel izah ediyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Kul len yusibena illa ma keteballahu lena. Eğer bize bir şey isabet ediyorsa o Allah'ın bize yazdığı şeydir. Olabilir. Yani başımıza işler gelebilir. Musibetler gelebilir. Ama biz hayırlı bir iş için yola çıktık. Niyetimiz hayır, amelimiz hayır. Ama zafer nasip olmadı. Yaralanma nasip oldu. Ölüm nasip oldu. Kardeşlerimiz öldü. Kendimiz öldük. İşte böyle bir yerde yani diyeceğimiz budur. De ki onlara kul len yusibena illa ma keteballahu lena. Yani bize isabet eden bir şey varsa o Rabbimizin, Allah'ın bize yazdığıdır. Hüve Mevlana. O bizim Mevlamızdır. O bizim iyiliğimiz için yapıyor bunu. Yani musibet zannettiğimiz, bela zannettiğimiz, malımızdan, mülkümüzden, ömrümüzden, canımızdan eksilen bir şeyleri biz musibet zannediyoruz. Hele hele siz hep öyle zannediyorsunuz ama iyi biliniz ki bizim Mevlamız olan bir Rabbimiz vardır. O bizim Mevlamızdır. Mevla, Kimin Mevlasıysa onun iyiliği için yapar. Bir makam düşününüz ki hem Mevla olacak hem kötülüğümüzü isteyecek. Olacak şey değil diyor. Ve alallahi felyetevekkelül müminun. Müminlere düşen nedir? Allah'a tevekkül etmektir. Biz Allah'a tevekkül edeceğiz. Ve Allah'a tevekkül ettikten sonra yani illaki her şey böyle gözle görülür, elle tutulur, somut zafer olmak mecburiyetinde değildir. Ve her şeyde bir hayır vardır. O da bize Rabbimizden gelendir. Kul de ki onlara, hel terabbesûne bina illa ihdel hüsneyeyn. İki güzellikten başka bizim için beklediğiniz ne var? Yani bizim için ikisi de güzellik. Sizin mağlubiyet zannettiğiniz, ölümlü gördüğünüz, yaralanmalı gördüğünüz, malımızdan, canımızdan eksilen bir takım faaliyetlerimiz, yani ya öyle olacak yahut da ne olacak? Zafer olacak. İkisi de bizim, yani dikkat ediniz, bir Müslüman bunları birbirinden ayırmıyor. Kul hel terabbesûne bina illa ihdel husneyeyn. İki güzellikten biri gelmeyecek mi bizim başımıza? Başka bir şey mi bekliyorsunuz? Üçüncüsü yok bunun. Yani bizim için üçüncü bir şey yoktur. İki güzellik vardır. Zafer de güzelliktir, ölüm de güzelliktir bizim için. Başka bir şey bekliyor musunuz bizim için? Ha, ama biz bekliyoruz diyor. Bakın. Ve nahnu neterabbasu bikum. Biz sizin için bekliyoruz. Ne bekliyoruz? Bak, siz bizim için iki güzellikten başka birisini bekleme şansınız yok. Ama biz sizin için de iki şey bekliyoruz. Nedir? En yusibekumullahu bi azabin min indihi. Allah katından size bir azap bekliyoruz. Allah'ın kendi indinde, kendi katından size vereceği bir azap var. Biz ya onu bekliyoruz size, ev bi eydina veya bizim elimizle size vereceği azap. Ya Allah katından başka bir azap ya da bizzat bizim elimizle sizi cezalandırması. Sizi bu iki şey bekliyor. Burada münafıklara bir tehdit de var. Öyle değil mi? Yani kendi kendilerine bırakmıyor. Yani ileri giderseniz Allah bize yani bu emri verebilir. Yani o münafıklara haddini bildirin diye bizzat bu dünyada cehennemi beklemeden bu dünyada da size bizim elimizle Allah ceza verebilir. Biz ikisini bekliyoruz. Sizin üçüncü bir şansınız yok buyuruyor.
Allahu Teala bunu bildiriyor. Feterabbasu, bekleyin. İnna ma'kum mutarabbisun, bekleyelim. Yani bekleyin, sizinle beraber biz de bekliyoruz. Yani sizin başınıza neler gelecek? Bizim başımıza neler gelecek? Bizim başımıza gelen Rabbimizdendir. Sizin başınıza gelen de, gelecek olan da bu iki azaptan birisidir. Bunu iyi bekleyiniz buyuruyor Allahu Teala. Bismillahirrahmanirrahim. Kul enfiku tav'an ev kerhan len yutegabbele minkum. İster isteyerek sadaka verin, isterseniz istemeye istemeye sadaka verin. Asla kabul edilmeyecektir. Rivayete göre muhterem izleyenlerim, münafıklar savaştan sonra kendilerini affettirmek için yani bir takım bir şeyler vermeye yelteniyorlar, çalışıyorlar. Yani iyi biliniz ki bunlar kabul görmeyecektir. Yani bu sadece bir riya şu bu falandan ziyade yani nedir? Bunu telafi etmek için, örtbas etmek için kendilerin cihattan kaytardığını, Allah'ın emrini yerine getirmediğini örtbas etmek için diğer insanlar içerisinde yine takvaymış ya bunlar da yine her şeye rağmen işte veriyorlar gibi bir pozisyon kazanacaksanız, bunun için vermeye çalışıyorsanız boşuna diyor ve asla kabul görmeyecektir. Çünkü innekum kuntum kavmen fasikin. Siz var ya fasık bir topluluk oldunuz. Fasık yani böyle haddi aşan, kabuğunu yaran, yani kabuğunu yarıp çatlatan, haddi aşan, haddi aşan diyelim bir topluluk oldunuz bu cihat esnasında. Allahu Teala'nın size gösterdiği, emrettiği cihadı yerine getirmeyip hele hele böyle küstahça tekliflerde bulundunuz. Vay efendim beni fitneye düşürme, şöyle yapma, böyle yeme. Bu haddi aşmaktır. Bu terbiyesizliktir. Kendini bilmezliktir, haddini bilmezliktir. İşte siz böyle bir topluluk oldunuz buyuruyor Cenab-ı Allah. Evet, ayet-i kerimelere yani Tevbe suresinin münafıkların durumunu anlatan ve muhterem izleyenlerim, Müslümanlardan da Allah korusun, yani imanı zayıf olanları kendilerine çekme tehlikesi bulunan bu ayeti kerimelerin açıklanmasına kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.